MTA'da skin'e nasıl texture kurulur? Bunu yapmanız için ilk öncelikle Txd Workshop diye bir uygulama var. Onu indirmeniz lazım. Ben indirdim. Açıklamada indirme linkini koyacağım. Uygulama bu. Buna gelip exe'yi açıyorsunuz. Açıklamaya bunun linkini koyacağım. Exe'yi açıyorsunuz. Gelen yerde en baştaki Open Image'e basıp GTA San Andreas'ın kurulu olduğu yerine geliyorsunuz. Ondan sonra Models'a basıyorsunuz. Ondan sonra GTA 3. Ondan sonra hangi skin'i yapacaksınız? Mta skin ID yazıyorsunuz Google'a. Orada tüm skinlerin model adı var. Model adı lazım yapacağınız skinin. Mesela ben ID 250'ye yapacağım. 250'yi buluyorum. SV Merge. Böyle bir şey. Bunu kopyaladım. Bunu buraya yazıp nokta txt diyorsunuz. Yapacağınız skin'i yazıyorsunuz. Ondan sonra bunu tıklayıp OK deyip import diyorsunuz. Ondan sonra indirdiğiniz skin texturesini yapıyorsunuz ve save txt diyorsunuz. Bu kadar. Oyuna gelmiş oluyor. Bu skin tekstürlerini nereden bulacağım derseniz açıklamadaki koyacağım Discord'a gelebilirsiniz. Orada çoğu tüm skinlere şey var. Tekstüre ver kullanılan skinlere. Gelip modpack'tir, efekttir falan alabilirsiniz. Bu kadar.